Merhaba canlar, ben Mehtap. Yepyeni videolarla yine karşınızdayım. Bugünkü çekeceğimiz videomuz çatlak ve selülitler içindir. Arkadaşlar yoğun bir istek üzerine bu videoyu çekmek istedim. Çok da konuşmak istemiyorum aslında ama bunu düzenli kullanırsanız yapacağımız karışım bir ay içerisinde selülitlerinizden tamamen kurtulmuş olacaksınız. Arkadaşlar ekstra olarak bu yöntemi yaptıktan sonra, uyguladıktan sonra kendinize spor yapmanızı tavsiye ederim. En azından bir yürüyüş, yani hani farklı bir şey demiyorum. Elinizden ne gelirse. Hemen videoya geçmek istiyorum. Karışımımı hemen şey yapıyorum. Hazırlıyorum sizlere. Yarım fincan Türk kahvesi. 3-5 damla limon suyu. 1 tatlı kaşığı Hindistan cevizi yağı. Biraz da süt karıştıracağız. Arkadaşlar bakın bu tamamen evimizde olan şeylerdir, malzemeler. Olmayan bir bu olur. Hindistan cevizi olmayabilir ama bunun yerine de zeytinyağı kullanabilirsiniz. Evet, hemen başlıyorum ben. Öncelikle hemen Türk kahvesinin bakın tepeli değil, yarımın biraz üstünde. Tabi bunu 2-3 günde kullanabilirsiniz. Bunu hemen boşaltıyorum. Evet, Türk kahvemizi döktük. Arkadaşlar şöyle şu kadar, yani bir çay kaşığı diyebiliriz. Limon suyumuzu hemen sıkıyoruz. Ondan sonra bir tatlı kaşığı kadar sütümüzü koyuyoruz. Telve olana kadar bunu karıştırıyoruz. Kızlar ben bir kaşık daha süt ekledim. Böyle telvesi olana kadar karıştırın. Ondan sonra bir çay kaşığı şöyle alayım. Hindistan cevizi yağımızı aldık. Güzelce döküyoruz. Bakın bunun yerine zeytinyağı da olur. Hiçbir sıkıntı yoktur. Evet. Şimdi gelelim iyice karıştırmaya. Bunu iyice karıştırıyoruz. Bakın bunu dolapta tutabilirsiniz. Hani veya mutfak dolapları içerisinde tutabilirsiniz. Hiçbir şey olmaz. Kesinlikle fazla yaparsınız tabii. Hemen ben size uygulamayı da anlatacağım arkadaşlar. Kızlar, yeni gelen arkadaşlarımız da var bu arada. Onlara da hoş geldin demek istiyorum. Ailemiz gün geçtikçe büyüyor. Hemen ben kolumun ters tarafına şu kadar bir hemen döktüm. Hemen şöyle elimle, inanın şöyle masaj yapa yapa kızlar.
Tek yapacağınız bu. Selülit olan bacaklarınıza böyle masaj yapa yapa güzelce ne iyice içine girecek şekilde masaj yaparak uyguluyoruz arkadaşlar. Bu bacağımızda 5 dakika kalacak. 5 dakika kaldıktan sonra duşunuza girebilirsiniz. Duşunuzdan çıktıktan sonra ve aynen şunu diyeceksiniz. Yani vücutta o kadar güzel bir yumuşaklık, böyle yumuşacık olacak, bebek poposu gibi olacak. Vücudunuzda şu an zaten bir peeling uygulaması yapıyoruz biz. Aynen o şekilde düşünün. Aynen böyle. Hatta bunu kızlar bu karışımı kalan olursa fazla yaparsanız hani cildinize de uygulayabilirsiniz. Peeling'tir açıkçası, yani tam bir peeling karışımı oldu. Cilde de çok yararlıdır. <laughs> Ben her kahve içtikten sonra muhakkak cildime sürüyorum. Gerçekten cilde çok faydası vardır. Ben şimdi hemen yıkayıp geliyorum. Kızlar bakın. Ben şu an yıkadım. İnanın var ya yumuşacık. Lütfen arkadaşlar dediğim gibi düzenli kullanalım. 5 dakika cildimizde kalacak. 5 dakikadan sonra duşumuza girebiliriz. Hiçbir şey kesinlikle kullanmıyoruz. Zaten içinde nemlendirici olarak da şey kullanıyoruz. Hindistan cevizi yağı kullanıyoruz. Arkadaşlar bugünlük benden bu kadar. Sıradaki videom vajinal, koltuk altı özel bölge beyazlatıcılar için gelecek. Çünkü onun üzerine de çok istek geliyor. YouTube kanalıma abone olmayı unutmayınız lütfen. Like atarsanız, yorumlar yazarsanız çok sevinirim. Ben asla her yazana muhakkak bir mesaj, bir cevap veriyorum zaten. Ben buradayım. Allah'a emanet olun. Sizleri çok seviyorum. İyi ki varsınız. Hoşça kalın. Bay bay.